6 Mart Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Zorlu bir gündeyiz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Göstergeler hani çok da bizi rahata, huzura erdirecek gibi değil günün içerisinde. O yüzden bugün biraz daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Özellikle ikili ilişkilerimize dair yaşanabilecek her türlü agresyona karşı dikkatli olmaya, aklı selim davranmaya, biraz daha empatiyle ve sağduyuyla ilerlemenin de faydası olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası günün genelinde. Şimdi saat 07.01'de ayın zaten pazar gününe girişte ay Koç burcundaki enerjisine giriyoruz ama 07.01 arası 07.01 ve 10.59 arasında ay Koç burcunda boşlukta ilerliyor olacak. O yüzden sabah saatlerindeki enerji biraz böyle belirsizlik ve kararsızlık ya da hareketsizlik eğilimini beraberinde getirecek olduğu için saat 11'den itibaren Boğa burcuna geçişiyle beraber biraz daha hareketlenecek olduğumuz bir temayı da beraberinde getirecektir açıkçası. Peki Ay Boğa ne demek? Ay Boğa burcunda olmayı seviyor zaten. Yani bizim astrolojik olarak da yücelmede dediğimiz ve rahat ilerlediği bir burçta olduğu için hem boğanın olumlu özelliklerini hem de ayın kendi özelliklerini çok rahat sergileyebilecek olduğu bir yerleşim içinde olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Biraz daha ayaklarımızın sağlam yere basacak olduğu ama sakin ve güvenilir bir enerjide olacak olmamızla beraber rahatlatıcı bir yapıda da olacak olduğumuzu gösteriyor. Biraz tembelliğe meyillik de verecektir. Yani o boğanın o biraz hani tembellik, hiçbir şey yapmayayım, biraz atalete düşkünlük yanını da çalıştıracaktır tabii ki. Ama bununla beraber ay boğa teması yapay tavırlardan hoşlanmamayı anlatır. Çünkü doğal bir kendine özgü bir hareketi ve tavrı olduğu için ve bu tarz bir güven arayışı içinde olduğu için öyle yapaylıktan çok hoşlanan bir enerjide olmayacak olduğumuzu da gösteriyor açıkçası. Ay boğa enerjisi, Ay koçtaki gibi hemen hareket etmek ya da ani fevri davranmak değil de arkamıza yaslanıp neler oluyor, neler bitiyor gözleyip sabırla bekleme enerjisidir. Yani hiçbir şeye balıklama atlamayız Ay boğadayken. Biraz daha gözlemlemeyi severiz ve ideallerimize kavuşmak adına da sabırla beklemeyi anlatan bir enerjidir Ayın boğa burcundaki seyri. Bununla beraber güzelliğe ve güzel olan şeylere olan ilgimizin de artmasıyla beraber dostlukların çok kolay kurulacak oldukları ve Ay boğada başlayan mesela dostlukların uzun ömürlü olduğunu görürüz. İlişkilerin uzun ömürlü olduğunu görürüz. Çünkü sağlamlık ve temelleri kuvvetli, sabit bir burç olduğu için boğa, burada bir şeylerin sabit kalması ve ilerlemesi adına da güçlü bir enerjiyi çalıştırır. Sağlamlığı beraberinde getirecek. Aynı zamanda Tabii ki maddi ve manevi anlamda da güven ihtiyacımızın da ön plana çıkacak olduğu bir enerjiyi de çalıştıracaktır. Aşk ilişkilerimizde de Ay Boğa temasında duygulu, duyarlı, ayakları sağlam yere basan bir enerjiyi çalıştırırız. Güçlü ve sürekli bir ilişki isteği vardır. Evet, sevgi ve romantizm var ama burada paldır küldür başlayan bir sevgi romantizm değil de zamanla olgunlaşan, zamanla o ayakları sağlam yere basarak ilerleyen bir romantizm ve duygusal ilişkilerin de gene döngüsünü çalıştırır açıkçası ayın Boğa burcundaki seyri. Aşka ve sevgiye ciddi ve duyarlı bir şekilde bakma temasıdır Ay Boğa teması. Herhangi bir hata yapmaktan korkulan ve bundan dolayı da o bizi koruyan ve savunma mekanizmamız haline gelen bir zırha bürünmeyi de anlatır ilişkilerde ayın Boğa burcundaki seyri. İlişkilerin yolunda gitmesi ve sürekliliği için gerçekten çok fazla, fazla sarf etmenin de enerjisidir aslında ayın Boğa burcundaki seyri. Sezgileri çok kuvvetlendirecektir, duyarlı bir yapıyı ortaya çıkaracaktır. Ama bununla beraber tabii ki yemeğe içmeye dikkat edin. Çünkü Ay Boğa burcundayken biraz özellikle tatlıya olan düşkünlüğün ön plana çıkmasıyla beraber ister istemez kilo alma eğilimi ve yemeğe içmeye düşkünlüğün yaratacak olduğu bazı olumsuzlukları da yaşayabiliriz tabii ki. Rahatımıza, yememize, içmemize, aşkın fiziksel boyutuna düşkünlüğü anlattığı gibi ilgimizi çeken biri olduğunda hemen ilgi göstermekte mesela gene Ay Boğa temasına uymaz. Ay Koç'ta bunu yaşayabilirsiniz ama Ay Boğa temasında tutkularımızdan emin olmak, karşındakinin ne düşündüğünü bilmek, emin olmak, yani reddedilmekten biraz korkan bir enerji var ki toprak enerjisi olduğu için ister istemez burada tabii ki hani ayakları sağlam yere basan ve tutarlı bir ilerleme içerisinde olmayı da ön plana çıkartacak olan bir enerjiyi de anlatacaktır. Ama şunu sakın unutmayın. Zodyan en kararlı, en ısrarcı ve en inatçı burçlarından biridir Boğa. Zodyak'ta başka bir burç yok bu kadar. Eğilmez, bükülmez, değişmez, yani böyle duran bir yapıdadır. O yüzden Ay Boğa burcundayken bir şeye karar verdiğinizde onu bir daha değiştirmek ya da o fikirden vazgeçmek gibi bir durumda söz konusu biraz olmuyor. Yani çok kolay olan bir enerji değil, çok zor oluyor açıkçası. Ama Ay Boğa'dayken verilen kararlar çok uzun ömürlü, kalıcı, maddi ve manevi anlamda da bizleri destekleyen ve o bizi tatmin eden enerjiyi de çalıştırıyor açıkçası. Şimdi günün enerjisinde Biraz dalgalı dedim ya, enerjiler var. Ay boğaya geçiyor, evet, saat 11 civarında ama bugün hem Venüs'ün hem Mars'ın Kova burcuna geçtiği de bir gündeyiz. Şimdi ikisi aynı şeyde çok böyle bir dakika farkıyla Kova burcuna geçecekler ve geçer geçmez de kavuşacaklar. Şimdi Venüs'ün Kova burcuna geçmesi tabii ki ilişkilerde biraz bizi hani özgürleştirecek olan o enerjiyi ve temayı çalıştıracak olduğumuzda gösteriyor. Çünkü Venüs astrolojide aslında nasıl sevdiğimiz, işte nasıl aşık olduğumuz, nasıl değer verdiğimiz, birini nasıl etkilediğimiz ya da nelerden hoşlandığımız, ilişkilerden ne bekliyoruz, çekim gücümüz, nelere değer veriyoruz, estetik, sanat ve yaratıcılıkla ilgili nasıl bir yeteneğimiz ya da becerimiz var ya da öz değerimiz nedir? Kendime nasıl öz değer veriyorumu gösteren bir gösterge. Haritanızda Kova burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte bu hayat alanınızda Mars ve Venüs'ün etkilerini yoğun bir şekilde yaşamaya başlayacak olduğumuz bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Şimdi arkadaşlık bağları, sosyalleşme, iletişim kurma ve fikirlerimizi paylaşmak, fikir birliği oluşturmak, düşüncelerimize uygun düşünce grupları ya da sosyal oluşumlar içerisinde olmanın önem kazanacak olduğu bir döneme girdiğimizi gösteriyor Venüs'ün Kova burcundaki seyri. Orijinal, yaratıcı, sıra dışı kişilerle bir arada olabiliriz, tanışabiliriz. Böyle insanlarla bir arada olmanın bize keyif verecek olduğu, belki entelektüel anlamda da oldukça güçlü paylaşımlar içerisinde olacak olduğumuzu anlatırken sıra dışı ilişkilerin başlaması, özellikle kovalar, hava grupları, yani ikizler, terazi ve kovaların da dahil olacak olduğu bu alanda yeni tanışmalar, yeni flört ilişkileri gibi durumların da kendini gösterecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Özgürlüğümüze ve bağımsızlığımıza kısıtlama gelmesine katlanamayacak olduğumuz bir zaman dilimini anlatırken ne olursa olsun sürekli bir isyan eden ya da itiraz eden bir tarafta da olabilecek olduğumuzu gösteriyor. Yani ben kısıtlanmak istemiyorum, bunu kabul etmiyorum dediğimiz o nasıl diyeyim zincirlerin kırılma enerjisini de gene verecektir tabii ki. Kendi ilkelerim ve inançlarım doğrultusunda hareket etmek isteyeceğim bir süreç olacak açıkçası. Ve bununla beraber de tabii ki özellikle ikili ilişkilerde, özel hayatta daha fazla özgürleşme isteği. Evet, Venüs Kova yeni bir flörtü, yeni bir ilişki getirecek ama var olan ilişkilere dair de biraz sorgulatacak. Özellikle siz kıskanç biriyseniz ya da partneriniz kıskanç biriyse o ilişkide ister istemez O kıskançlığı hapsetme olarak algılayıp benim burada özgürlüğüm kısıtlanıyor. Ben böyle bir hani kısıtlanma içerisinde kalmak istemiyorum. Rahat ve özgür bırakılmak istiyorum enerjisinde yoğun bir şekilde gösterebileceğimizi ya da yaşayabileceğimizi anlatıyor. Bize dikte edilen şeyleri yapmaktan kaçınmak ve biraz daha özgür yanımızı ortaya koyma teması kendini gösterecektir. Arkadaşlıklar her şeyden önemli gelecek. Çünkü Kova burcu aşktan çok biraz daha arkadaşlığı ve sosyal gruplar içerisinde olmayı, kolektife hizmet etmeyi anlattığı için burada arkadaşlıklar, sevdiklerimizle bir arada olmak, sevdiklerimizle aynı frekansta düşünüp davrandığımız bir süreçte olabilecek olduğumuz gibi bu girecek olduğumuz yeni arkadaşlıklar ortamında ya da katılacak olduğumuz yeni sosyal gruplar içerisinde tanışmalar ve bu tanışmalardan işte doğabilecek aşk ilişkilerinde gündeme gelebilecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. İnternet aşkları mesela, çünkü Kova burcu interneti, teknolojiyi de anlattığı için sosyal medya üzerinden tanışabilecek olduğunuz ya da sosyal medya üzerinden başlayacak olan bir ilişkinin de startını verebilecek olduğumuzu anlatıyor. Dernekler, kulüpler, organizasyonlarda yer almak, kendi prensiplerimizi hararetle savunmak ki savaş dönemi içindeyken zaten hani yaşanan bu süreç içerisinde belki biraz daha özgürlükçü hareketleri gördüğümüz, barış yanlı hareketlerin ortaya çıktığı bazı durumları da anlatabilir açıkçası Venüs'ün Kova burcundaki bu seyri. Bununla beraber düşündüğümüzü net bir biçimde ortaya koyma zamanında olduğumuz gibi ilişkilerimizde de bu bakış açısıyla ve bu yönle yeniden değerlendirmek ve belki de ilişkiyi yeniden bir şekillendirme içerisinde olabilecek olduğumuz bir temayı da çalıştıracaktır tabii ki. Özel hayatımızda daha önce yapmadığımız, denemediğimiz sıra dışı farklı değişiklikler yapmak isteyebiliriz ya da ilişkilerimize biraz delilik katmak, hani bugüne kadar o rutin giden ilişkiyi çıtasını biraz yükseltmek, ona biraz heyecan katmak adına da bir şeyler yapabilecek olduğumuz gibi ilişkilerde bizi etkileyen şeylerin daha çok zihinsel konular olacak olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha iletişimsel, entelektüel konuşmanın ve fikir paylaşımlarının da ön planda olacak olduğu bir temayı anlatıyor. Birinin fiziksel olarak çok güzel ya da yakışıklı olması bizi etkilemeyecek bu süreçte. Daha çok onun işte entelektüel oluşu, fikirleri, konuşması, hayata bakışı, farklı ve sıra dışı ya da yaratıcı yanını ortaya koymasından daha çok hoşlanıyor ya da etkileniyor olacak olduğumuz gibi biz de bu yanımızla aslında başkalarını etkileyebilen de bir enerjide olabilecek olduğumuzu gösteriyor.
Venüs Kova enerjisi, bakın ilişkilerde işte bir sözler vereyim, işte bağlayıcılık içinde olayım teması değildir. Zaten korkar bu enerjiden. Yani Venüs Kova'dayken o bağlayıcı enerjisini işte seni ömür boyu seviyorum gibi bir şey değil de ya gel işte biz hani şu anı yaşayalım, keyfimizi tabii ki seni seviyorum ama ben bu ilişkinin hani keyif aldığım alanını yaşamak istiyorum. Hani geleceği çok da fazla düşünmek istemiyorum. Yarının ne olur diye odaklı olarak bir ilerleme içerisinde olmaktan çıkmak istiyorum enerjisini taşıdığı için bu süreçte yani çok evlilik teklifi falan beklemeyin mesela ilişkiniz içerisinde ya da uzun vadede size vaat edilecek çok büyük sözler verilmesi beklemeyin. Siz de vermeyi tutamazsınız çünkü. Yani böyle bir enerjiyi anlatıyor açıkçası. O yüzden biraz daha akışta kalmanın daha faydası olacak olduğunu söyleyebilirim. Güzelleşmek istediğiniz temalar varsa mesela saçınızı gidip pembeye boyatmak, mora boyatmak, işte ikiye bölmek, bir tarafı mavi bir tarafı sarı yapmak gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. Çünkü burada alışılmışın dışına çıkmak var. Daha önce denemediğiniz modeller, renkler, değişik stiller deneyebilirsiniz. Tarzınızda değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Yani o her zamanki rutinin dışına çıkmak ve farklı olanı ortaya koymak isteyebilirsiniz. Ve tabii ki özellikle bu dönemde sağlık açısından da kova bacakları anlattığı için biraz daha bacaklarınızla ilgili yaşanabilecek şeylere dikkat edin açıkçası. Rahatsızlıklara dikkat edin ya da işte bacak bölgenizle ilgili zayıflama, epilasyon, yağ kırdırma gibi ya da spor gibi şeyler varsa bunlarla şey yapabilirsiniz. İşte yalnız olanların aşk gibi durumları, özellikle biri tarafından, işte bir arkadaşınız tarafından birinin size tavsiye edilmesi, tanıştırılmanız, bir aşka başlamanız gibi durum söz konusu olacak olduğu gibi özel bir şeyler paylaşmak ama gerçekten farklı olanı paylaşmak teması ve dahil olduğunuz sosyal gruplar, dernekler, kulüplerde aşkla tanışmak, bir flört enerjisini aktif etmek ya da bağlı olduğunuz gruplarda biraz daha işte bu özgürlükçü, barışçı temaların ön plana çıkması gibi durumları anlatırken tabii ki işte kovalar, teraziler, ikizler ve tabii ki aslan burçları, yükselen aslan burçları 7. evlerinden alacak olduğu için bu Venüs Kova transitini aşka dair süreçte biraz daha şanslı olacakları bir dönem içerisinde olacaklarını söyleyebilirim. Ve tabii ki bugün aynı zamanda Mars'ın da Kova burcuna geçmesiyle beraber Hem bir iyicil Venüs hem bir kötücül Mars'ın kovada olması ister istemez biraz işleri karıştıracak gibi geliyor. Şimdi Mars kısaca efor demek, güç demek, harekete geçebilmek, atılganlık, inisiyatifi ele almak, mücadele, risk alabildiğimiz alanlar ve savaşçı bir gezegen zaten Mars. Ve gücün ortaya koyduğu enerjinin sarf edilen ve mücadele ettiğimiz koşullarda nasıl bir mücadele verecek olduğumuzu, o enerjiyi nasıl dışarı çıkaracak olduğumuzu anlatıyor. Yani ben nasıl savaşırım ya da ben nasıl hayatta mücadele veririm? Ben nasıl bir survivor'ım? Haritanızdaki Mars'a bakın. İşte sizi bu şey gösteriyor, gösterge gösteriyor aslında. Malefik yani bir kötücül aslında. Venüs benefik yani iyicillerden biri, iyicil gezegenlerden biri. Mars ise malefik yani kötücül gezegenlerden biri. Düşmanlıkları, silahları, cesaret gerektiren işleri, rekabeti, hırsı, fiziksel olarak harcanan o mücadeleyi, kas yapımızı, ameliyatları, agresyonu, hızı ve cinsel dürtümüzü anlatır Mars. Öfke ve cinayeti anlatan göstergelerden biridir ve Mars'ın kovadaki seyrinde yeniliklerin ortaya çıkıyor. Ya zaten kovanın içinde yenilikler var, yeni icatlar var, buluşlar var. Kolektifin hayrına olacak durumların ortaya çıkması var. Bilimsel gelişmeler, otorite figürlerinin yok sayılması kova enerjisidir. Astroloji, astronomi, sıra dışı, marjinal, farklı değişik gruplar, insanlar, işte başkaldırılar, asilikler, isyanlar, grevler, özgürlük temasının ortaya çıkması, özgürleşme, fikir savaşları ya da fikir suçları, düşünce özgürlüğünü anlatır aslında kova. O yüzden burada otoritenin değer kaybetmesini de anlattığı için tam bu süreçte Mars'ın kovaya geçmesi bazı durumlarla ilgili yaşanabilecek süreçleri de aslında işaret ediyor şu anda dünya gündeminde yaşanan olaylarla ilgili. Grup çalışmaları ve grup aktiviteleri, ekip çalışmaları, dernekler, metafizik çalışmalar, entelektüel bilgi, işte radikal gruplar, radikal eylemler, beyin fırtınaları, internet, her türlü medya üzerinden yapılan işler, elektrik, elektronik durumları, sosyal medya, dostluk, kardeşlik, idealler ve idealist fikirler gene Kova burcunun teması olduğu için bu süreçte Mart etkisiyle tüm bunlar hız kazanacak aslında. Daha çok bilimsel veya uzayla ilgili gelişmeleri daha fazla duyabiliriz mesela. Ama diğer yandan bu gelişmeler olurken ister istemez deneysel kazalar, işte yaşanabilecek büyük teknik arızaların da olabilecek olduğunu anlatan bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim.
Tabii ki otorite figürleriyle olan ilişkilerde de gerginliklerin artacak olduğunu söyleyebilirim. Özellikle otoriteyle zıt düşmek. Tam bir savaş dönemindeyken bu dönemde uydular, haberleşme, internet gibi konularda agresif ve engelleyici, zorluk çıkarıcı durumların da olabilecek olduğunu anlatıyor. Belki savaş alanlarından alacak olduğumuz haberlerin kesilmeye başlaması, önünü geçilmesi gibi durumları anlatırken hayatımızda bizi kısıtlayan koşullara çok daha kolay ve hızlı bir şekilde karşı çıkmaya da eğilimimizin olacak olduğunu gösteriyor. Yani hem kısıtlamaları ama diğer yandan da kuralları yıkmaya, çünkü yeni olanı inşa etme eğiliminin de çok daha fazla olacak olduğu bir enerjiyi de çalıştırıyor olacak Mars'ın Kova burcundaki seyri. Hem bireysel hayatımızda devrimler yaratmak isteyebiliriz ama aynı zamanda özellikle bireysel hayatımızla ilgili harekete geçmek istediğimiz konular varsa bunu değerlendirmek adına çok uygun bir dönem olduğu gibi şunu unutmayın. Dünya genelinde isyanlar, iş bırakmalar, statükoyu yok sayan ya da reddeden başkaldırılar, isyankar çıkışlar, özgürlük temasının çok fazla ön plana çıkması, toplu gösterilerin yapılacak olduğu bir süreci de anlatıyor ki özellikle özgürlük için çok daha fazla mücadele edilecek olduğunu, bu süreçte biraz daha barışa evet çığlıklarını ya da haykırışlarını çok daha fazla sık sık duyabilecek olduğumuz bir süreci de anlatıyor. Ve Mars Kova gelenek ve görenekle çok umurumuzda olmayacak olduğu bir temayı anlatırken biraz daha başımıza buyruk bir şekilde hareket etmek, davranma eğilimi gösterebiliriz. Tabii ki burada amaçsızlık yok yalnız. Bunu söyleyeyim. Hani canım istedi hadi yapayım. Hayır. Amaçsızlıktan çok hedefimize odaklı olup o hedefe odaklı olurken en radikal ama en yenilikçi ya da yaratıcı şekliyle ulaşmak ve onu ortaya koyma temasının daha güçlü çalıştığını anlatıyor. Ve tabii ki cinsel anlamda da tabuların yıkılacak olduğu, hayatımızda cinsel devrimlerin yaşanabilecek olduğu bir süreci de anlatırken bu süreçte astrolojinin ya da astronominin çok fazla ön plana çıkması, konuşulması gibi durumlar da kendini gösterecektir. Özgürlüklere zarar verecek durumların oluşabilme durumu söz konusu. Özgürlükler için savaşmak demek aslında. Yani bizi kısıtlayan ve bağlayan her neyse bundan kurtulmak adına o zincirleri, o bağları kırmak, koparmanın olacak olduğunu anlatırken çok ani gelişebilecek kazalara ve sakarlıklara karşı dikkatli olmamız gerektiğini, çok aşırı risk almaktan uzak durmamız gerektiğini, hızdan uzak durmamız, tehlikeden uzak durmamız gerektiğini, maceraya atılmak için evet çok hevesli olacağız ama denemediğimiz şeyleri denemek, risk alma fikrinin çok hoşumuza gidecek olduğunu anlatıyor ama burada kayıplar da verebilecek olduğumuzu, olumsuzluklarla sonuçlanabilecek bazı durumların da hayatımızda yer alabilecek olduğunu unutmamamız gereken de bir süreci anlatıyor. Çevremizde baskı gören, haksızlığa uğrayan, Birilerini gördüğümüzde ani ve hızlı bir şekilde tepki koyma dürtüsüdür Mars Kova enerjisi. İnsan haklarına karşı daha hassas, duyarlı, haksızlıklar karşısında hızlıca eyleme geçip sessizliğimizin sona ermesi demektir. Bu süreçte dünya üzerinde artık daha ağır yaptırımlar uygulanacak olduğu bir süreç de yaşanacak olabilir şu anda yaşamış olduğumuz gündemle alakalı ve hayatımızda yapmadığımızı yapmak, devrimler yaratmak, kendimizi özgürleştirmek için hareket eylemi içerisinde olmanın da anlattığı bir süreçtir. Tabii ki bu süreçte Kova havacılığı, uçak, uydu, haberleşme, sosyal ağlar, internet gibi durumları anlattığı için bu alanlarda da kısıtlanmalar, kazalar, yaşanabilecek agresyonel durumlar ve zorlayıcı etkilerinde olabilecek olduğunu unutmayalım. Bunlara karşı dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Tabii sosyal medyada bu süreçte neyi paylaştığınıza da dikkat edin. Çünkü Mars Kova enerjisi biraz agresif bir enerji olacak olduğu için burada hani ne söylüyorum, ne paylaşıyorum, hani nasıl bir agresyon yaratır bu durum ya da bana geri dönüşü ne şekilde olurla ilgili biraz daha netlik kazanmaya özen gösterelim. Zaten toplumda meydana gelen olaylara karşı tepki verirken burada sakin kalmakta zor olunacağını gösteriyor. Otosansür devreye girebilir pek çok alanımızda. Ve bu süreçte de tabii ki yaşanabilecek durumlarla ilgili de biraz sıkıntılar yaşayabilecek olduğumuzu anlatıyor açıkçası. Ve tabii ki bu yaşanmasıyla beraber işte hem Mars'ın hem Venüs'ün Kova burcuna geçmesi ve geçtiği andan itibaren de kavuşum yapacak olmaları tabii ki bu agresif enerjinin de hem sosyal hayatımızda hem özel hayatımızda biraz üstün taraf olma isteğimizin de yaşanacak olduğu bir döneme girecek olduğumuzu anlatıyor. O yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Hem iş hayatımızda hem özel hayatımızda her türlü ilişkide çok fazla üstün taraf olmamaya, biraz baskıcı ve agresif enerjiden uzak durmaya, biraz dengede kalmaya dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusunu yaparken burada biraz daha sanatsal çalışmalar içerisinde olabiliriz. İşte o Venüs'ün biraz daha işte dengeleyici, bağışlayıcı, ortamı doğru şekilde yönlendiren o iyicil enerjisini kullanacak olursak biraz daha faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Tatlı dilli konuşan ve ani dürtüleri olan bir enerjide olacak olduğumuz için biraz daha çekicilik ve karizmatik enerjinin de yoğunlaşacak olduğu bir döneme vurgusunu yapacaktır. Bizi bu süreçte harekete geçirecek olan süreçlerin biraz ateşleyici özellikler olacak olması. Belki de gerçekten harekete geçmem gerekiyor mu? Yoksa somut bir şeyleri başarmak adına bu hani dürtüsel bir durum mudur? Buna da bir bakmamız gerektiğini de gösteren bir durum olacaktır açıkçası. Ama derin bir sevgi anlayışını çalıştırmak, biraz daha empatiyle, saygı, Derinsel o bakışı denge ve uyumla çalıştırarak ilerlemenin faydası olacak olduğunu söyleyebilirim. Aksi takdirde o Mars'ın agresif enerjisinin bizi yorabilecek olduğu durumlarla da karşılaşabiliriz ki burada açıkçası ayın da Boğa burcuna geçmesi ve bu kavuşumu tetikleyecek olması sosyal ve özel ilişkilerde zorlu enerjilerin olacak olduğunu, işte agresyonlar, yanlış anlaşılmalar, kopuşlar, ayrılıklar, kavgalar gibi durumları anlatırken bugün gerçekten özellikle bugün gerçekten hani Venüs'ün ve Mars'ın Kova burcundaki seyri genelinde zaten hani biraz daha empatik ve agresyondan uzak kalıp yani evet bütünün hayrına olacak çalışmalar içerisinde olalım ama bunu yaparken de kimseyi biraz daha incitmeden, kırmadan, dökmeden ya da ortamdaki o saldırı ve agresif enerjinin de kendini daha fazla büyütüp ve görünür hale getirmeden bir ilerleme içerisinde olmanın da faydası olduğunu unutmayalım. Ama bugünün genelinde ikili ilişkilere dikkat, kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye, ilişkilerde agresyon yaratmamaya özen göstermemizi anlatırken zaten Merkür'ün ay düğümleriyle günün ikinci yarısında yapacak olduğu olumsuz görünümde iletişimde de yaşanabilecek olumsuzlukları anlatıyor. Yani sözlerimize, tavırlarımıza dikkat etmemiz gerektiğini. Ne söylüyorum, ne söylemeye çalışıyorum? Gerçekten söylemek istediğim şeyle acaba yapılandırmaya mı çalışıyorum yoksa hani var olanı da mı kırıyorum, döküyorum o dikkatli bir bakış açısı içerisinde olmamız gerektiğini gösteriyor. Karma yaratmamamız gereken bir gündeyiz aslında. Yani ne söylediğim, ne düşündüğüm, nasıl harekete geçtiğim, nasıl karar verdiğim, nasıl bir iletişim içinde olduğum çok çok önemli olacak olduğu gibi boş yere kimseyi kırmamak, üzmemek, kimsenin işte kalbinde onarılmayacak bir yara açmamak, belki iletişimle bir karma yaratmamanın çok önemli olduğunu anlatırken burada biraz daha içimize çekilmek ve geri planda kalmak, belki geçmiş hayatlardan bugüne getirmiş olduğumuz işte o karmik döngüde bir şeyleri temizleme eğiliminde olmak. Neyle? İletişimle. Belki özür dilemek, belki daha anlayışla yaklaşım içerisinde olmak. Önce karşı tarafı gerçekten dinlemek ve gerçekten ne söylediğini, ne söylemek istediğini doğru şekilde anlamaya çalışarak bir ilerleme içerisinde olmanın yaratacak olduğu olumlu enerjiyi çalıştırmanın faydası olabilecek olduğunu söyleyebilirim. Çünkü aksi takdirde biraz enerjinin gergin olması, ya zaten hani günün enerjisi çok rahat değil görmüş olduğunuz gibi. Merkür'ün ay düğümleriyle yapacak olduğu günün ikinci yarısındaki bu görünümde, olumsuz görünümde ister istemez hani mum dikmek derler ya, onun gibi bir şey yaratacak olduğu için bugün her türlü davranışımıza, sözümüze, tavırlarımıza, hareketlerimize, ne düşündüğümüze, ne düşünüp de harekete geçtiğimize dikkat etmemizin ekstra ekstra önemli olduğunu söyleyebilirim. Ne yapabiliriz? İçimize dönebiliriz. Şifa ve şifalandırma çalışmaları içerisinde olabiliriz. Etrafımıza fayda sağlayabilecek olduğumuz gelişmeler biraz daha gündemimizde olabilir. Dua, meditasyon, ruhsal çalışmalar yapabiliriz. Etrafımıza yardımı dokunabilecek tarzda oluşumlar içerisinde olabiliriz gibi bir enerjiyi çalıştırmanın çok daha büyük faydasını görebiliriz diye düşünüyorum şahsen ben. Evet, bütün bu göstergeler önce bütünün sonra bizlerin hayrına olması dileğiyle güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hepinizi sağlıklı, sevgiyle kucaklıyorum. Çok çok vaktinizi aldım. Özür dilerim ama pazar gününün gündemi oldukça yoğundu. Ben de takriben bir yarım saat konuştum herhalde. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.